Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi yeni bir kampımıza geldik. Balık avına. Terkos Gölü'ndeyiz. İnşallah bugün güzel bir balık yakalayacağız, sizlere izleteceğiz. Rastgele. İyi çekti ha, orada gördün mü?
Gitti mi?
Vallahi gitti.
He.
Bakın.
Gitmedi sanki.
Çok büyük balık ya.
Evet.
Bak gitti. Ay anam avradım. Evet arkadaşlar, oltamıza balık vurdu, çekiyorum.
Hadi inşallah.
Hadi bismillah. Gel oğlum, gel babana gel. Kaçtı.
Kaçtı mı?
Heh, geldi. Balığımız burada. Görüyor musun? Bak. Kalamamızı yoralım biraz. Bakalım o zaman. İşte bu ya.
Maşallah.
Bırak bakayım yavaştan.
Abi de çekebilir miyiz?
Oo. Hayat bulmuşsun ya.
<laughs> Evet Doğan Usta. Eline sağlık.
Beşe basıyor mu yanında?
Evet. Evet. Ne yaptın abi ya? Nereye gitti?
Karşı tarafa gitti, solucan düştü.
Öyle mi?
Tamam.
Kapattım.
Bakalım.
Evet.
Oltamıza göre balık
Takılmış mı?
Takılmış değil, boşladık var, rahatladık. Her taraf havada oynasın balık. Ortalarında ip gibi tutuyor. Hadi oğlum balık.
Geliyor mu?
Sırtını ağırlığı iyi. Çok uzaktan geldi. Ha, yakınlaştı ağırlaştı. Oltanın
Evet. Diğerine tak. Oo. Diğerinde de var ha abi. Diğerinde de var. Galiba.
Evet arkadaşlar. Kızıl kanat. Maşallah. Palamut gibi olmuş. Izgarası güzel olur.
Evet.
Peş peşe balık vuruyor arkadaşlar.
Maşallah, maşallah.
Hadi bakalım ortalara yetişemiyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım hayırlısı.
Oh.
Hadi bakalım maşallah.
Evet arkadaşlar geldi.
Geldi. Aynısından.
Salatasıyla beraber geliyor arkadaşlar.
<laughs> Maşallah.
Kızıl kanat. Salatasıyla geldi. Evet, bir kızıl kanat daha.
Evet.
Ama küçük.
Küçük.
Aa. <laughs> Küçük bunu salalım geçsin. Arkadaşlar çekiyoruz. Bismillah.
Doğan Usta, yem olarak ne kullanıyorsunuz?
Kendi yaptığım hamuru kullanıyorum. Kendi yaptığım takımı kullanıyorum. Mısır. Şöyle göstereyim. Midye karışım hamur. Anason.
Bu yayın için, bu sazan, kızılkanat, levrek falan hepsi için geliyor.
Sonra buna taktım.
Allah!
Ak balık mı ha?
Başladı.
Sazan mı ak balık?
Rahatladı. Ha?
Sazan mı ak balık mı?
Bilmiyorum ki.
Ak balık.
Bu asıl ama ya. Ha?
Allah Allah. Gelmez.
Koparmış mı?
Kopardı.
Ama güzel güzel, güzel vurdu ha.
Koparmadı da. Evet.
Evet.
Oo. İnşallah. 5 kilo değil mi? O sen sarmış. Sarmış ama. İki tane geliyor lan.
Ha, evet.
Ha maşallah. Bu ne ya? Rastgele arkadaşlar, iki tane kızıl kanat. Aldım orada. Çuvalımızda. Akşam saati. Evet, aldı. Aldı. Aldı arkadaş. Geliyor. Oo, kızıl kanat arkadaşlar. Maşallah. Evet arkadaşlar. Akşam suyu. Yemeğimizi yiyoruz, akşam yemeği.
Tamam hocam.
Bu arada sokak arkadaşlarımız da var. Köpekler. Bize eşlik ediyorlar. Şurada burada yakalamış yani.
Yani akşamlar arka balık arkadaşlar. Bu taraftan geliyor, görünüyor musun? Evet, geldi. Kızıl kanat.
Kızıl kanatmış.
Bu da kızıl kanat. <laughs> Havalık da biraz daha büyük. Çüş. Bu nedir ya? Ama
İki tane. Hay maşallah. Hay maşallah.
o 2 kilo var diyorum ben daha. Şeref. Akşam suyu böyle olur. Ama büyükmüş ha.
Bugün şansa böyle istesen denk getiremezsin.
Bu ne bir? Bu nedir ya? Nedir bunlardan çektiğimiz ya? Birini atma. Ama şeref ya. <laughs> Çuvalı doldurdun arkadaşlar. Kızıl kanatla doldurduk. Bir tane ak balığımız var. Ya 1 kilodan fazla oldu. Nereden geliyor lan? Oo, işte bu. Kızıl kanadın baba. Ey maşallah. Kızıl kanadın büyüğü bu.
Evet. Maşallah.
1 kilo. Yürü yürü kızıl kanat ya. Süleyman'a
<laughs> Kapatıyorum. Hadi maşallah.
gel. Çok büyük bu ya. Ya.
Hadi maşallah.
Aa, kaçırmasak lan bari. Oo, levrek lan. Ey maşallah. Ben bunu bekliyordum ya. Dur, videoyu çekeyim.
Eline sağlık Doğan Ustam.
Biraz gelsin abi.
Bekledik bekledik.
Akşamki levreğimiz geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, günaydın. Biz inşallah yine kızıl kanatların istilasına uğramayız. Bakayım. Yani bir çuvala yakın kızıl kanat var.
Oltaları bekliyoruz. Sabah güneşine. Yine çektik.
Ama diğerine takılmış ya. Onu bir çözseydik öyle çekseydik.
Hepsini beraber çek.
Evet. Doğan Usta balığın büyüğünü yakaladı.
Ha. Ama büyük gelmeye başladılar ha. Ama oltaya takmış.
Yapma ya. Of.
Öbüründe bak.
O iyice gerdirdi ya.
Öbüründe al. Onu nerede?
Tutayım mı?
Nerede?
Engin abi bunu tutsana ya.